Teknik ve Temel Analiz kanalından hepinize merhaba. Ben Ömer, finansal analiz uzmanıyım. Arkadaşlar, bugünkü video içerisinde sizlere teknik analiz içerisinde en fazla kullanılan enstrümanlardan olan osilatörlerden ve indikatörlerden bahsetmeye çalışacağım. Arkadaşlar, bu söylemiş olduğum indikatörler ya da tekniksel göstergelerin hepsinin birer matematiksel formülü bulunmakta. Bunları fiyatın geçmişte nasıl hareket ettiğine bakıp gelecekte nasıl hareket edebileceğine dair bizlere tahminlerde bulunmamızı sağlayan enstrümanlar. Investing.com sitesinden teknik analiz sayfası içerisinden bakın şuradaki sekmeye tıklayarak indikatörlere buradan ulaşabiliyoruz. Ve burada indikatörler ve osilatörler olmak üzere tekniksel göstergeler ikiye ayrılmakta. İndikatörler daha çok trend yönlü hareketliliği bizlere gösterirken, yani fiyatın yükseleceğini ya da fiyatın düşeceğini bizlere gösterirken, osilatörler ise fiyatın yatay bir trend içerisine girdiğini, yani yönünü tam olarak belirleyemeyip yatay bir çizgi içerisinde belirttiği zamanlarda bizlere tahminlerde bulunmamıza sağlıyorlar. Şimdi trend göstergeleri içerisinden en fazla kullanılan indikatörler arkadaşlar hareketli ortalamalar. 3 farklı hareketli ortalamaya ulaşabiliyoruz. Simple Moving Average dediğimiz basit hareketli ortalama, üstel hareketli ortalama ve ağırlıklı hareketli ortalama bizlere fiyatın yönünü ve trendin yönünü belirlemede yardımcı oluyorlar. Şimdi buraya SMA ya da EMA ya da VMA yazacak olursanız bunları doğrudan bulabileceksiniz. Mesela SMA yani Simple Moving Average ile hatta şöyle bakalım. Bunu kaldıralım. Sadece Moving Average yazarak, Simple Moving Average yazarak arkadaşlar basit hareketli ortalamaya buradan ulaşabiliyoruz. Şimdi bakın ben buna tıkladığımda grafiğin üzerinde böyle mavi çizgiyle bir tane indikatör grafiğin üzerine eklenmiş bulunmakta. Şimdi bakın şuradaki ayarlar sekmesine ben tıklayarak buradan periyodunu ve rengini değiştirebilirim. Kalınlığını artırıp ya da azaltabilirim. Şimdi bu periyot dediğimiz 9 ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu 9 periyotlu hareketli ortalama bizlere en son 9 tane Japon mum çubuğunun açılış ve kapanış fiyatlarının ortalamasını alarak karşımıza böyle bir çizgi çıkartıyor. Eğer ben bunu Daha yüksek bir rakam yapacak olursam, 200 olarak ayarlayacak olursam bakın daha yatay bir şekilde karşımıza böyle bir çizgi çıkıyor. Şimdi bunun nedeni ise en son 200 tane Japon mum çubuğunun ortalaması bizlere böyle bir grafik veriyor arkadaşlar. Simple Movingaverages açılış Japon mum çubuklarının açılış ve kapanış fiyatlarının ortalamasını bizlere veriyor. Böyle bir matematiksel formülü bulunmakta. Ağırlıklı hareketli ortalamanın ve üstel hareketli ortalamanın matematiksel formülü biraz daha farklı olduğundan dolayı bu üç hareketli ortalamada birbirinden farklı olarak karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Buradan stilden ayarlarını da arttırabiliyorsunuz. Çizgi yerine histogramlar yapabiliyorsunuz. Daha çok bakın şu şekilde karşımıza çıkabiliyor. Ve hareketli ortalamayı trend göstergeleri olarak kullanabildiğimiz gibi destek ve direnç seviyeleri olarak da kullanabilirsiniz. Yani dikkat edecek olursanız Japon mum çubukları bu çizgiye kadar yükseliş göstermişler. Buradan sonra tekrar bir geri dönüş oluyor. Tekrar yine bu çizgiye kadar yükseliş var. Buradan sonra tekrar bir geri dönüş. Yani bunları destek ve direnç seviyeleri olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada destek ve direnç seviyelerinde bahsetmişken bununla ilgili detaylı bir videoda önümüzdeki günler içerisinde gelecek. Şimdi arkadaşlar trend göstergeleri içerisinde kullanabileceğimiz bazı indikatörler daha var. En çok belirgin olanları parabolik noktaları ve Bollinger bantları dediğimiz indikatörler. Şimdi ben Bollinger bantlarına tıkladığımda, şimdi ben bunların hepsini detaylı olarak anlatmayacağım. Eğer siz ilgilendiğiniz ya da açıklamamı istediğiniz indikatör ya da osilatör var ise onlarla ilgili detaylı videolarda tabii ki ben çekebilirim ya da bana Instagram'dan DM atarak arkadaşlar aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Yani eğer hepsine değinecek olursak inanın vaktimiz yetmeyecek. Çok uzun bir video olacak. Onu da izlemeye belki <laughs> sıkılacaksınız. İzlenmeyebilir. O yüzden genel olarak bilmeniz gereken indikatörler içerisinde hareketli ortalamalar, Bollinger bantları ve parabolik noktalarını trendin yönünü belirlemede kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar normal indikatörler içerisinde yer almakta. Bir de osilatörler dediğimiz yine tekniksel göstergeye sahip osilatörler bizim karşımıza çıkmakta. Bu osilatörler en belirginleri RSI, Stochastic, Williams. Bunlar arkadaşlar bizlere fiyatın aşırı alış ve aşırı satış bölgeleri içerisinde olduğu zamanları bizlere göstermekte. Yani bu ne demek oluyor? Mesela RSI'yi açalım.
RSI. Şimdi ben Bollinger Bandlarını da şöyle bir kapatayım arkadaşlar. Bakın ben RSI'yi aktifleştirdiğimde osilatörler dikkat edin genel olarak grafiğin altında, Japon mum çubuklarının altında bulunurken trend göstergeleri ise Japon mum çubuklarıyla iç içe grafiğin üzerinde karşımıza çıkmakta. Şimdi osilatörler içerisinde RSI aşırı alış ve aşırı satış bölgeleri dediğimiz bölgeleri bizlere göstermekte. Yani bu ne demek oluyor? Mesela bakın ben sizlere şu noktadan örnek vermek istiyorum. Belli bir alan var ve bu alanın dışına RSI çizgileri çıkmış ve tekrar geriye dönüşler başlamış. Tekrar çıkışlar başlamış ve bu seviyelerden sonra tekrar geriye dönüşler oluyor. Yani RSI 0 ve 100 seviyesi arasında bir değer alıyor. Yani genel olarak osilatörler 0 ve 100 seviyesi arasında değerler alıyor ve 30 ile 70 ya da 20 ile 80 onlar için kritik seviyeler olabiliyor. Eğer şu an RSI'de görmüş olduğumuz bu seviye, şu çizgi çizgi olan bölüm bizlere 70 seviyesini göstertiyor. Aşağıda kalan kısım ise 30 seviyesini göstertiyor. 70'in üzerinde kalan bölgeye biz aşırı alış bölgesi diyoruz. Yani daha basit bir dille anlatacak olursak fiyat çok fazla yükseldi, hazırlıklı olur, tekrar geriye dönebilir diyor bize RSI. 30 seviyesinin altına ise aşırı satış bölgesi diyoruz. Yani bu da demek oluyor ki fiyat çok fazla düşüş gösterdi, hazırlıklı olun, tekrar geriye dönebilir. Şimdi osilatörlerin kullanılmasındaki en büyük hata arkadaşlar, RSI 30 seviyesinin altına düştüğünde ya da 70 seviyesinin üzerine çıktığı andan itibaren hemen aşağı yönlü ya da yukarı yönlü işlemler gerçekleştirmek, alış ya da satış işlemleri gerçekleştirmek bu noktada yanlış olacaktır. Osilatörlerin bizlere sinyal vermiş oldukları noktalar, mesela bakın şuradan örnek verecek olursak, bakın RSI ya da diğer osilatörlerin bizlere vermiş olduğu sinyaller 30 seviyesini aşağıdan yukarıya doğru kesmeye başladığı anda ya da 70 seviyesini yukarıdan aşağıya doğru kesmeye başladığı anlarda işlemlere girmek. Yani sadece bu RSI için geçerli değil. Diğer bütün osilatörler için RSI, Stochastic, Williams, MACD'yi de osilatör olarak kullananlar var. Onu da ele alabilirsiniz. Bunların hepsinde aşırı alış ve aşırı satış seviyelerini yukarıdan aşağı doğru ya da aşağıdan yukarıya doğru kesmeye başladığı anlarda işlemlere girmek çok önemli. Burası kilit nokta arkadaşlar. Yine ben söylemek istiyorum. Eğer ilginizi çeken bir indikatör ya da osilatör sizin karşınızda var ise lütfen arkadaşlar onu paylaşın. Ben de seve seve daha detaylı bir video onlarla ilgili çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi benim bu yayın içerisinde anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım ilginizi çeken, hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer tekrar etmek istiyorum, istediğiniz videolar var ise, görmek istediğiniz indikatörler, osilatörler var ise lütfen yorumlara yazın. Ben de onları elimden geldiği kadar yeni videolar içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.